Evet dur, seni en sona bırakacağım. Hiç öyle heveslenme.
Acı biber koymuşsun zaten köftenin içerisine.
Dürdane Hanım. Sırayla geliyorum.
Bir kaşık. Bir kaşık.
Acı biber konulmuş yani.
Bir kaşık pul biber.
İşte o acı etmiş.
Bir kaşık.
Acılığı veren o.
İyi de ona hadi pul biber acı etmiş. Altındaki sebzeyi ne acı etti?
Alttaki de acı. Bence ona da koymuş. Antep biberi zaten acıdır.
Antep biberi.
Ayşegül Hanım, Antep'ten getirmedim ben biberleri.
Nereden kullandınız?
Buradan marketten aldık biberleri.
Bu kapya biber değil mi?
Biz bunu marketten aldık.
Kapya biber değil mi? Kapya acı olmaz.
Evet. Ama acı. Acı çıkmış, ne yapacağız?
Vallahi o da sizin şanssızlığınız
Ayşegül
Antep'ten mi
artık.
Hanım, siz benden korktunuz, böyle yorum yapıyorsunuz bana.
getirdiniz? Biberleri Antep'ten mi
Aşkım her şey ortada,
Yok,
getirdiniz?
korkulacak bir şey yok.
Hayır.
buradan market biberi.
Buradaki market biberi acı olmaz.
Kimsenin acı çıkmadı.
Kız şimdi söyledi ya burada, sen duymuyor musun onu?
Hayır duydum ama ben de arkadaşımıza, bak ben de arkadaşıma katılıyorum.
Bak sen de dinlemiyorsun.
Gerçekten Antep'ten gelse acı amenna.
İyi de
Ama burada şu ana kadar ben acı biber görmedim.
Kapya acı olmaz ki.
Nasıl görmediniz?
Çünkü ay arkadaşım ben var ya gidip tarlalarda domates bunları hepsini toplayıp getirip salça ekiyorum, topluyorum, getirip salça yapıyorum ve hepsini satıyorum.
Biz mi belirleyeceğiz alırken? Ekiyorsunuz, sonra da satıyorsunuz, değil mi? Onu biz öğrendik, dün anlattınız.
Şu ana kadar hiç acı karşılaşmadım.
içinde yeşil biber var ya, belki onun acısı kaçmıştır.
Ha evet öyle olabilir. Belki bu vermiş olabilir yeşil.
Peki biberler Antep'ten değil
O amenna.
Peki siz ikramlarımı nasıl buldunuz?
yani.
Yanında pideyle servis edilmesi, ayranı da ekstra menüme sığdırması sizin için hoş mu oldu?
Ben lafın bölünmesini bir kere istemiyorum.
Lafınız bitmişti.
Bir saniye.
Buyurun.
3 gündür biz sadece pirinç yiyoruz.
Evet.
Köfte yiyoruz. Yani tamam salata bir şey dediğim yok ama artık böyle gına geldi.
Evet.
Farklı bir menü beklerdim.
Evet, ben de sizden o çorta aşundan ziyade bir pilavlı farklı bir menü, yanına da güzel bir menü beklerdim.
Farklı bir lezzet beklerdim. Ay iyi ki yapmamışım. Yani bir de 4. günde pilav yiyecektik artık.
Anladım.
Rica ederim. Yani
Hı hı.
Peki yorumunuz nedir lezzet olarak?
beğenmedim.
Hangisini niye beğenmediniz ama?
Neden? Neyini beğenmediniz mesela?
Köfteniz çok acı. Gerçekten ağzıma aldığım gibi hemen suyumu içtim, ayranımı içtim.
Ne kadar abartıyorsunuz arkadaşlar. Alttaki sebze acı.
Siz tadına
Siz
Ama
baktınız mı?
evet baktım.
tamam o acı olabilir. Bu da acı arkadaşım. Bu da acı.
Dürdane Hanım, Ayşegül Hanım.
Acılığı geçtik. Öbür tadı, tuzu
Yani siz keşke
Çok
nasıl?
bunu yaparken hep böyle tadına...
özür dilerim. Siz nereliydiniz? Nereliydiniz?
Ben Siirtliyim.
Bir.
Siirtler acı yerler.
Onlar acıları siz acısı yiyemez misiniz ya?
Hayır ya her şey kıvamında.
Çok acı ama.
Bu kıvamda.
Gerçekten çok acı.
Acı hayır.
Ha, o kadar acı.
Aa.
Gerçekten acı.
Her şey kıvamında güzel.
Anladım.
Arkadaşımız mesela bunu yapana kadar hep tadına baka baka keşke azar azar koysaydı böyle olmazdı.
Abartıyorsunuz. Etin tadını, çiğ etin tadına mı bakayım ben?
Çiğ etin tadına bakma canım benim. En azından tuzunu böyle azar azar koysaydın. Siz çünkü biliyorsunuz ki demek fazla gelmiş.
Bir kaşık, bir tatlı kaşığı pul biber var ya bu etin içinde. Fazla değil.
Fazla gelmiş çünkü
Yandım valla.
Altındaki sebzesi acı arkadaşım, lütfen
Canım
Ece Hanım fazla
anlar mısın?
benim kurban olun.
gelmiş. Neden? Çünkü siz bunu az yapmışsınız. Onu da tam ölçekle atınca fazla gelmiş.
Hayır, etimin hepsini
Bazen
Yok yok, bu pul biber acısı değil, bu yeşil biber acısı.
kullandım. Etimin hepsi
evet o olabilir.
Yani direkt ağza aldığınızda, bilmiyorum anlıyor
artmadı bile etim. Hepsini kullandım.
Amenna bak olabilir.
musun ama bu pul biber acısı değil, yeşil
Aa,
Değil. Bu
biber acısı.
vermiyorum.
hiçbir zaman acı olmaz. Ha, Antep'ten gelse acı olur.
Yeşil biber, yeşil biber, yeşil yeşil.
Evet bu acı. Onda tamamız.
Evet.
Tamam bu ondan dolayı acı olabilir. Ama buna da gerçekten hem acı biber hem kimyon çok fazla katmışsınız.
Ne kimyonu? Kimyon yok.
Kimyon derken karabiber mi ne? Baharat, biraz
Kendini bilmemezliğinde bu kadar.
Biraz baharatınız fazla kaçmış, acılığı çok
<laughs>
Yedi türlü de olabilir.
olmuş.
Kabul etmiyorum.
Acılığı gerçekten çok olmuş.
Bir kere bu yemeğin içinde kimyon yok.
Tamam olabilir, ağzından yanlışlıkla çıkmış olabilir ama gerçekten acılığı
Olabilir canım.
Ama siz de söyleyip söyleyip olabilir diyorsunuz.
fazla. Ama arkadaşım ağzımdan yanlışlıkla çıkmış olabilir.
Hayır, hayır çıkmasın.
Bak ben hatamı en azından farkıma varıyorum.
Hayır. Hayır.
Söyleyebiliyorum.
Beğendiniz. Vallahi yalan söylüyorsunuz.
Ben mi beğendim? Ay keşke yalan söyleseydim.
Beğendiniz. Beğendiniz.
Ay keşke.
Beğendiniz.
Bak
Vallahi çok güzel.
Beğendiniz.
arkadaşım mesela ben... Bir dakika.
Dur bir dakika. Sana bütün samimiyetimle soruyorum. Getirdin bize ilikli kemikli çorbayı koydun önümüze ana yemek olarak.
Ay keşke öyle bir şey getirseydiniz.
Benimki mi zahmetli, seninki mi zahmetli? Bir söyle bana, kiminki zahmetli?
Aa.
Hadi söyle.
İnan ki onunki daha lezzetliydi, Dürdane Hanım'ınki.
Zahmetli diyorum.
Lezzet olarak
Zahmet mi?
Lezzeti o günde kaldı.
daha lezzetliydi.
Keşke o zaman 2 hafta önceden ben o turşuları özel yaptım. Turşu suyunu ayrı özel yaptım.
Tamam, hazır bir turşu suyu getirdiniz. Burada yapmadınız.
Hazır mı?
Evet, yani burada yapmadınız değil mi siz turşuyu?
Ama bir günde turşu kurulmaz ki.
Peki sizinki mi zahmetli?
Turşu en az 2 hafta beklemesi gerekiyor.
Şurada iki çeşit yemek var. Artı ayran yapmışım ikram olarak. Sizi düşünmüşüm, Kilis'ten ekmek getirmişim.
Arkadaşım, Ece Hanım biraz dinleyin.
Evet, dinliyorum.
Ben yorumumu bitireyim sonra müdahale
Sen onun
Bitirin, buyurun.
edin.
dediklerine ne cevap vereceksin peki, onu söyle.
Ama müsaade etmiyorsunuz ki konuşayım.
Ama bak dinliyor bak.
Dinliyorum.
Konuşuyor konuşuyor müsaade
Pirincin lapa.
Bir şey diyeceğim bak, konuşma dediğin şey
etmiyor.
Müsaade edince de konuşmuyor.
karşılıklı olur.
Nefes alayım ya.
Konuş.
Nefes almama izin vermiyorsunuz.
Kız alıyorsun ya, nane şimdi masayı ısıracağım.
Ay.
Bak şimdi sen söylüyorsun, dinliyoruz. Sen karşı tarafı dinliyorsun, cevap vermen gereken yerde diyorsun ki susun beni bir dinleyin.
Yani öyle diyeceğim.
Ama cevap vermen lazım.
Ne diyeceğim? Ama müsaade etmiyor ki cevap vereyim.
Aa, ben buyurun buyurun ediyorum.
Sen diyorsun ki beni dinleyin diyorsun, bir şey söyleyeceğim diyorsun. Biz bir şey söylemeni istemiyoruz. Dinlediğine cevap vermeni istiyoruz.
Anladım.
Heh.
Benim yorumlarımın bitmesine müsaade etmeden yorum yaptığınız için ondan yani bir müsaade edin, yorumumu bitireyim sonra siz konuşun.
Buyurun.
Biz onu beklersek program biter ama senin söyleyeceklerin bitmez.
Evet. Evet.
Şimdi paslaşa paslaşa gitmemiz lazım. Hanımefendi diyor ki
Bu acı beğenmedim. Acılığı gerçekten çok fazla olmuş.
tamam.
Bu da acı gerçekten rahatsızlık verici bir acı.
Peki.
Pirinciniz gerçekten lapa olmuş.
Ben pirinci özel kalıba bastım bastım sizin için çevirdim. Buraya güzel bir görsel hazırladım. Ben domatesimin suyunu bile piştikten sonra süzdürdüm. Sırf sular birbirine karışmasın diye. O kadar emek verdim. Sizin gibi gelip bir tas çorba koymadım yani milletin önüne.
Bence siz tencereye kalıp bastırdınız.
Ben de içli köfteye çok da güzel şeyde içli köfteye emek verdim.
Çünkü yani bu kadar...
O kadar güzel onların içini güzel yaptım, dışını yoğurdum. İçli köfteyi mi lapa?
Elinize sağlık.
Ha.
Hayır hayır, buna diyorum ben.
Yani onun bir de kaç tane aşaması
Zaten aynı içli köfteyi getirdik.
Afiyet olsun.
var. Siz ona ne dediniz? Bir de olmayan bir şeye itiraz ettiniz.
Peki geçmişi geçmişte bırakıyoruz. Yorum yapmayan kim kaldı?
Afiyet olsun.
Benim yorumum bitmedi.
Buyurun. Bitti. Şu anda alacağımızı aldık.
Aa, daha ne saydıracaksın? Bütün malzemeleri
Evet.
Mesela ben
eleştirdin.
Hayır, sen şimdi geçmişe dönüyorsun.
bugün bu davet yemeği değil.
Aa, sen şakasın bence.
Ben bugün burada bir saniye. Değil, tabii ki değil.
Nasıl değil? Ben bununla saatlerce uğraştım.
Değil. Mesela ben bugün burada bir risk yemeği isterdim.
Bunun etinin pişmesi risk.
Durdane'nin karşısında çok ciddi bir rakip var zannediyordum ama gerçekten de hiç göremedim.
Mesela ben olsaydım
Cuma günü göreceğiz Dürdane Hanım.
Sen olsaydın yapacağını gördük. Yaptın sen yapacağını.
Yaptı.
Şimdi ben olsaydım sen yapsaydın o zaman ne diyelim?
ama daha fazlasını da yapardım.
Peki
Aa.
Arkadaşım dinlerse
geçti artık o.
Aşk olsun, sizin menünüzde ayran bile yetişmedi ya, lütfen.
Peki Cem Bey'i dinlemek istiyorum.
olabilir ama ayran sadece buna sığınmayın ne olur.
Dürdane Hanım.
Yazmayacaktınız.
Tamam.
Olabilir, buna sığınmayın.
Peki Cem Bey'i dinleyebilir miyiz?
Ben diğer arkadaşlarımın da yorumlarını dinlemek istiyorum.
Evet Cem Bey buyurun.
Öncelikle pilav lapa, bu bir gerçek. Ve acısı var. Buna da katılıyorum. Ben hatta şöyle düşünüyorum.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Arkadaşların yorumu dışında ekleyeceğiniz ne var buna?
Var.
Onu söyleyin.
Ben şuna katılıyorum. Ece Hanım bence bunun tadına baktı. Acı olduğunu hissetti. Ona göre ayran yaptı ki bastıralım diye.
Hiç alakası yok.
Süresi de kaldı.
Sonuna kadar ben bunun altına imzamı dahil atarım.
Alakası yok.
Olabilir.
İzlerken göreceksiniz.
Sonra bakın, sonra bu salata solmuş. Bunu o varsın.
Ama bunun solması gerek.
Bir hayır.
Ovulması gerek mor lahana.
Şu okey. Bakın bu okey ama şeyler de solmuş.
Neyler solmuş.
Maydanozlar da solmuş.
Tamam da ben bunun mor lahanasını mecbur solduracağım.
Biliyorum bunu tuzla ovuyorsun, ovuyorsun.
Maydanozlar mor lahana kadar soluk değil. Eğer soluk olsaydı siyah olurdu rengi bunun burada.
Yani görünen köy kılavuz istemez ortada.
Hala yeşil olduğunu görüyoruz. Evet, yeşil görünüyor. Aynen öyle.
Ama şeyler nasıl? Mor lahanalar nasıl?
Nasıl?
Hayır sert değil.
Sert mi?
O konuda bak sadece diyorum ki sadece
Salatam bile emekliydi.
bir sözümü bitirmeme izin ver.
Evet, dinliyorum.
Sadece mor lahananın maydanozları çok kendi salmış, sulandırmış ama şey olarak mor lahana kendisi olması gerektiği gibi.
Yemeğin yanına da yakışan bir salata olduğunu düşünüyorum.
Ben beğendim şey olarak hani 3 günden beri sebze yiyoruz. Bu daha bir farklı, hani biraz daha turşumsu gibi geldiği için hoşuma gitti. Ancak ayran konusunda sonuna kadar katılıyorum.
Hayır.
%100 katılıyorum.
Ayran konusunda şöyle açıklamamı isterseniz anlatabilirim.
Çünkü Dürdane Hanım yapamadı, siz mi yapmaya çalıştınız? Bunu mu anlatmaya çalışıyorsunuz? Ne?
Hayır, onu anlatmaya çalışmıyorum.
Dinliyorum.
Siz 2 saatlik sürenizi planlı kullanamadınız.
Hı hı.
Ben 2 saatlik süremi gayet planlı bir şekilde kullandım. Artı 10 dakika. Ben de düşündüm, ne yapayım ne yapayım, masamı kontrol ettim. Dedim bir de bunlara ayran yapayım. Bir de size ayran çırptım. Siz hala ayran yemeğin tadına baktınız.
Bence öyle. Ben
Acı diye yaptınız.
Çünkü menünüz çok basit.
sonuna kadar katılıyorum.
Alakası yok. Ben pratik ve hamarat birisi olduğum için bu masada kendimi size sergiledim.
Tam pratikliğini evinde yaparsın ama bu menü burada olmamış, onu söyleyeyim.
Yani sadece pratik hamarat olmak gerekmiyor. Yani şu pilav gerçekten lapa. Ben tencereye bir kap bastırdığını düşünüyorum kalıp deyince. Yani bu tamam, bu kalıpla olacak bir şey değil.
Hayır, ben servis kalıplarının içine anladım.
Bir tarafı olur, alt tarafı olmaz. Ama bunun her tarafı o şekilde.
Pilavım gayet yağ, tuzu yerinde. Bence lezzeti de mükemmeldi.
Lapa.
Ayşegül Hanım'ın yorumu varsa dinleyebilirim.
Tabii ki var.
Buyurun.
Olmaz olur mu?
<laughs> O ayrı bir bomba.
Evet dinliyoruz.
Siz biraz önce dediniz ki Ayşegül Hanım siz benden korktunuz.
Evet.
Ben de size diyorum ki demirden korksam trene binmez.
Evet ama
Evet.
Nokta.
bilmişsiniz, kusura bakmayın.
Aman Allah'ım, bu iddialı cümleleri nereden çıkarıyorsunuz Ayşegül Hanımcığım?
Nokta. Bindim zaten.
Biz sizi sizin gününüzdeki menüde okuduk.
Onun dışında pilava gelelim. Pilava gelelim.
Hı hı.
Ben hamaratım diyen hiçbir bayan bu pilavı böyle lapa yapmaz.
Anladım. Nohutumu da çok beğenmiştiniz ama siz yapamamıştınız.
Pilavınız,
Kıtır kıtırdı nohutlarınız.
çorbanızı beğendim zaten. Orada sorun yok.
Kıtır kıtır ağzımıza geliyordu.
Şu anda pilavı konuşuyoruz.
Nohuttan da bir söyleyin o zaman. Orada hamaratlığımı konuşturdum.
Artı, şu anda pilavdan bahsediyoruz Ece Hanım.
Anladım. Sizin eksikleriniz de var yalnız.
Artı, hiç eksiğim yok.
Siz çok hamarattınız.
Yo vallahi süperdim, süperdim.
Taş gibi nohut yedik biz sizin gününüzde.
Hiç süperdim. Keşke o gün söylemiş olsaydım.
Aynen Ayşegül Hanım. Devam edin.
O gün söylemedin mi nohutu?
Nohut söyledim tabii ki de.
Tamam,
Bu
Söyledim.
tamam.
nohut diri dedim. Siz nohutu bile haşlayamamışsınız.
Geçti, geçti. Benim günüm geçti, geçti.
Benim pilavımı eleştiriyorsunuz.
Şu anda sizdeyiz.
Aynen.
Peki.
Korkuyorsunuz benden. Tabağımdan da korkuyorsunuz.
Söyledim.
İddiamdan da korkuyorsunuz.
Korkuyla alakalı da söylemem gerekeni söyledim.
Evet.
Artı pirinç pilavını bastırdım, bastırdım, bastırdım demezsiniz. Pirinç pilavı bastırılmaz.
Ben
Koyarsınız, çevirirsiniz, oldu bitti.
sizin gibi özensiz bir sunum yapmadım.
Vallahi süperdi benim sunumum.
Özen göstererek sunumumu yaptım.
Asla. Benim ana yemeğim şu ana kadar yediğimiz en lezzetli yemekti.
Sizin yemekleriniz suları bile birbirine karışmıştı.
Benim ana yemeğim şu ana kadar yediğimiz en lezzetli yemekti.
Bir hatırlayın bence. Siz öyle düşünüyorsunuz.
Artı siz tamam burada biberle alakalı öyle bir talihsizlik yaşamışsınız. Ama bunun içerisine pul biberi de atmışsınız. Pul biber var.
Bir tatlı kaşığı pul biber bu ete çok değil.
Tamam işte.
Tam tat biber miydi, acı biber miydi?
Atmışsınız ya. İyice acı olmuş.
Pul biberdi.
Pul biberdi.
Tam üstünde acı mı yazıyordu, tatlı mı?
Üstünde acı mı tatlı mı yazdığını bilmiyorum. Setteki arkadaşlar getiriyor malzemelerimizi.
İşte tadına bakıp ona göre atabilirdiniz.
Setteki arkadaşlar getiriyor.
Peki siz bu yemeği beğenmediniz mi Ayşegül Hanım?
Beğenmedim. Beğenmedim.
Peki afiyet olsun.
Mor salatayı uygun buldum. Beğendim. Orada sıkıntı yok. Ayran için de teşekkür ederiz. Menünüz basit olduğu için ayran da yapmışsınız yanına.
Menüm basit mi?
Evet. Basit.
Siz ciddi misiniz?
Çok ciddiyim hem de.
Ya siz bize gün gün tabakları getirdiniz, önümüze koydunuz, daha basit diyorsunuz.
Aşkım keşke sen de gün yapsaydın. Keşke sen de gün yapsaydın.
Yapamam, bana o tabaklar yakışmazdı Ayşegül Hanım.
Vallahi bunlar hiç yakışmamış.
Aynen öyle.
Ellerine sağlık.
Afiyetler olsun.
Hadi bakalım.
Ayrıca teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Ana yemeğimde genel olarak bana bir haksızlık yapıldı. Yemeklerim çok lezzetli ve çok emek isteyen yemeklerdi.